Herkese bakışta yine çok çıkıyor büyük arkadaşlar. Şu anda Roblox'ta tam tamına bir köpek değil. Ne köpeği lan? Aklıma köpek nerede geldi? Herkese bakışta yine çok çıkıyor büyük arkadaşlar. Şu anda Roblox'ta goril kafalarda kaçmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. Bak arkadaşlar, burada goril kafalar var. Goril kafaların her birinden kaçmamız için oyunda her bir labirentimiz var ve labirentle birlikte doğru yolu bularak goril kafalarda kaçmamız gerekiyor. Sizler de o yüzden hızlıca videoya geçip like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi başlayalım. Hop. Nereye atlarım lan? Ha, yükseğe zıplayacağım. Bakalım bakalım bakalım. Aa, goril kafası geliyor. Lan lan sıkıştım. Oha. Oğlum nasıl go- Lan bir tane daha, kaç tane var lan burada? Abo koş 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 koş. Oğlum iki tane goril kafası, bir tane daha çıkmaz mı? Ben nereden gideceğim? Aa, öldüm. Tekrar dene dostum. Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, monkey. Abi maymun o oradan boş ver. Birini yiyorlar arkadaşlar. Tamam, birini yerken ben hızlıca buradan kaçayım. Nereden gideceğim o? Doğru yolu bulmam lazım. Ah, buldum yolu, buldum buldum. Of. Yani checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. İlk checkpoint'i aldık. Çünkü burada birden fazla maymun kafası var. Bak bir tanesi arkamda. Lan geliyor. Allah, öldüm. Goril kafalar gelin buraya. Oğlum siz gorilsiniz, ben daha büyük gorilim. <laughs> Lan delirdim şu an, goril oluyor. Abo ben nereden gideceğim? Yolu bilmiyorum arkadaşlar. Labirent olduğu için demiştim ha. Ben buldum diğer checkpoint'te. Of, şuna baksana, goril kafasına bak. Burada buradayım, gel gel. Hop, <laughs> oh, çok iyi. Ama var goril kafa çok büyük. Abo buradan nasıl geçeceğim? Buradan böyle geçebilirim. Hop, şöyle zıplayarak üstüne. Gel gel hop. Tamam, çok iyi zıpladım. Arkamdan geliyorlar. Allah. Oh. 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 Abo checkpoint yok. Aa, sıkıntı. Şimdi buradan dikkatli dikkatli geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu checkpoint yok şurada. Bir önümüzdeki yerde aldık checkpoint'imizi de. Oh tamam. Oba bu bak şu goril kafaya düşmezsek arkadaşlar iyi. Baksana goril kafa. Oha, her bastım yıkılıyor. Oğlum çok çılgın. Bu ne? Ananı satayım. O ne lan öyle? Dev goril kafası geliyor. Oha. Oha, o nasıl goril kafası oğlum? Koş dostum koş, geliyor geliyor geliyor. Allah. Of. Of, nasıl koskoca goril kafasına kaçtım be. Checkpoint'imizi aldık. Ne yapıyorsun lan? Goril. O nasıl gorildi ya? Hoba. Aşağı atladık. Allah'ım bir tane gel. Oğlum kaç tane geliyorsunuz ya? Kaç tane goril kafası var? Oğlum burası hayvan bahçesi mi? Ne lan böyle? Oğlum dala gidin lan. Lan dala gidin. Oh, oh be. Oh. Oh tamam. Ne? İlk puanımızı aldık. İkinci aşamaya geçiyoruz. Hızlıca ikinci aşamaya geçiyoruz dostlar. Evet, şu an ikinci aşamadayız arkadaşlar. Tam ikinci aşamaya ulaştık. Oha çok hızlı gidiyoruz yalnız ha. Acayip hızlıyız. Of dostum hala kafalar geliyor ya. Oğlum sıkıştım, Allah sıkıştım. Ne yapacağım ha? Tamam. Yol buldum. Baba her taraf tahta, hiçbir şey göremiyorum ki doğru düzgün. Bu şu gorillere bak ya. Goriller sizi, sizi goriller. Oha çift kafalı goril geliyor. Oha abi bunlar bu ara bizi mahveder dostum. Kaç oğlum. Lan buraya yetişebilirdiniz. Niye gelmediniz? Goril. Yuba yuba yuba. Arkadaşlar gorilin İngilizcesi ne ya? Maymununki monkey'di. Onu biliyorum da gorilinki neydi? Olsun ben senin monkey diyeceğim. Monkey monkey. Monkey. Oha bu burada lan. Lan donmadın mı lan sen? Abo peşime gidiyor. Aşağı düştü değil mi? Tüh be, aşağı düşmemiş. Zeki goril. Allah belanı vermesin. Ödüm koptu lan. Lan Allah kahretmesin. Ödüm koptu oğlum. Oğlum ödüm koptu. Ne yapıyoruz lan? Ah, checkpoint aldık. Hadi bas yeni bir checkpoint alacağım bakalım. Oyun sonunda kaç checkpoint'e bitirebileceğim onu düşünüyorum. Lan burada hala iki kafalı goril geliyor. Oğlum bir dağılın gidin lan. Vallahi bir kaçamıyorum sizin yüzünden. Bir tane karşıma çıkmasın inşallah. Oh be.
Abi ya çok zor bunlar. Değil mi dostum? Arkadaşlar şu anda goril kafalarda kaçıyorum ama bir sıkıntı Allah. Gel bakalım gorilcan. Gel gorilcan gorilcan gel buraya gel. Of güzel fake dedim, güzel fake attım. Bir tane karşıma çıkabilir, ondan tırsıyorum. Oh checkpoint aldık. Bu ne lan? Oo daha hızlı gidiyorum. Oo hayır. Ah. Lan oğlum hadi lan gorillerden kaç. Hadi. Hayır. Ah. Oğlum bu sefer yapacağım. Hızlı hızlı hızlı. Of duvardan gittim. Hızlı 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 hızlı. Oh duvardan gittim lan, hızlı hızlı duvardan. Ulan kaç tane duvar var oğlum, bitmedi böyle. Hayır yanlış yere girdim, Allah kahretsin yanlış yere girdim ya. Hadi bu sefer yaparız. Bu sefer yapacağız arkadaşlar. Şu an destekleriniz sayesinde. Hissediyorum, yapacağımızı hissediyorum. Hadi dostum. Dostum burada. Burada bekle, burada burada böyle duvara yapışarak git. Of çok korktum lan, checkpoint aldık güzel. Hop aşağı goril kafası var. Hop aşağı bir tane daha. Anam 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 anam. Arkadaşlar ne olduğunu size göstereyim. Buradan zıpladım. Geldik geldik. Buradan bir kez daha zıpladık. Hop karşımıza da çıktı goril resmi ve goril kafası. Yani demin beni korkutan buymuş. Allah'ım neye korkuyorum ben de anlamıyorum. Aşağı goril var. Zaten soldan gideceğim, soldan. Of be. Valla tuzaklar muzaklar değişmiş ha. Güzel, şu anda tam üçüncü aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Oho. Ana bu ne lan? Lan Mario'ya geldim. Arka üçüncü aşama çok garip ha. İki boyutlu ikinci, üçüncü aşamadayız. O burada gorilin kafasına bu da o bu daha eğlenceli ya. Keşke hepsi böyle olsaydı. Oba Super Mario oyunu gibi. Ama Mario değiliz artık arkadaşlar. Biz Hadibe'yiz. Evet. Koş dostum koş koş koş. Hadi hadi hop. Üstüne fake dedim. Abi ya bu nasıl goriller ya? Gel gel hop gel dostum. Hop oba üstüne atladım böyle. Ha ha. Abi bitecek mi bu üçüncü aşama çok eğlenceli yalnız ha. Bunu söyleyeyim, hop şu uzağa atlayayım hop. Harika harika harika. Ben çok iyi gidiyorum. Var ya şu an Mario oynuyormuş gibiyim ha. Vallahi bir yandan şey ejderha mejderha çıksa daha iyi eğlenceli olurdu ortam. Ama goril kafasına arkadaşlar. Oba üçüncü checkpoint, yeni checkpoint'imizi aldık. Güzel. Anam aşağı düştüm. Hayır aşağı düştüm. Hayır hayır. Hayır. Kafaya zıpla. Oğlum, aa, beni öldürmüyor ki. Ne yapıyorsun lan, çık. Aa, öldürdü lan. Hadi dostum yaparız. Ya yapamıyorum ya. Ah tam kafasına zıpladım. Oh lan bir çıkın bırakın. Arkadaşlar tam suratına çarpmamız gerekiyor. Kafaları galiba bizi öldürmüyor. Yeni bir şey öğrendim. Oley. Hoppa koş dostum koş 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 koş. Hop goril aşağı gitti. Ben bir tane daha aşağı gittim. Bir kez daha gittim. Abo of harika şimdi uçacağız. Oba tam bir Super Mario ya. Harika. Koş dostum oh. Harika. Koş dostum koş koş koş. Bu sefer yemeyiz. Aha yemeyiz. Ya bu sefer yemedik. Aha işte bu. Of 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 zıpla dostum zıpla. Oho lan uçamadım. Harika uçtum bu sefer. Oh be. Uç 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 uç. Oho. Abi çok eğlenceli gerçekten ya. Baksana dönen kayalar mayalar abi Super Mario gibiyim. Ama ben Mario'dan daha yakışıklıyım, o var şimdi. <laughs> Hadi dostum uçur beni, uçur uçur uçur. Hop of dördüncü aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet şu an dördüncü aşamaya ulaştım, bakın dördüncü aşama nasıl bir şey. Bak burası bak yine Super Mario gibi. Of güzel güzel buradan ama bu sefer labirent farklı güzel. Lan yine goril kafası oğlum, goril kafaları bıktım artık ya. Nereden çıkıyorsun bu goril kafaları? Çıkın gidin ya. Vallahi ya Allah Allah. Bıktım mı goril kafasından?
Dön dön dostum dostum dön. Hadi zıpla, kafaya zıpla. Arkadaş tam kafasının ortasında galiba boşluk var. Oradan zıplayabiliyoruz. Yine harika bir taktik gösteriyorum size ya. Hop hop koş koş koş. Lan goril geliyor. Koş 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 koş. Hadi harika harika. Çok iyiyiz arkadaşlar. Hop uçtuk güzel. Hop uçtuk güzel arkadaşlar. Şu an iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz dostum. Oo bak burada goril kafası var. Çakal. Beni yemem ama bunu. Hop zıpla. Aldık yeni checkpoint'imizi. Güzel, yeni checkpoint'i aldık arkadaşlar. Bu tamamen şu an beşinci aşamaya ulaşmam gerekiyor. Çünkü beşinci aşama en zoru diyebiliyorum. Anam ah yetişemiyorum. Ha. Oh. En zor beşinci aşama arkadaşlar. Ona ulaşmam gerekiyor. Şu an dörtteyiz. Ama dörtte şu an iyi gidiyoruz. Anam. Tamam hadi lan. Hadi güzel kızı yedin. O, o kızı yerken ben de bu sıra oradan kaçayım. Ha kız yem ölmedi mi? İyi aferin lan sana. Hadi koş dostum koş, geliyor geliyor. Lan goril kafa geliyor. Goril goril git buradan. Şu an var goril sesleri bana yardım ediyor. O goril Allah kafa. Koş koş dostum. Oh, oh dikkat dikkat dikkat. Hop burada kafa yok kafa yok, koş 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 koş. Harika. Ben iyi gidiyoruz iyi gidiyoruz iyi gidiyoruz. Hop geç buradan harika. Silindirlerden böyle geçiyor arkadaşlar. Ya bekleyeceksiniz. Geri geldiler. Ne, ne diyordum lan ben? Bak bu goriller benim iyice kafamı bulandırıyor ya. Valla ne diyeceğimi unuttum. Goril dostum. Harika harika koş koş. Of güzel güzel iyi gidiyoruz. Hadi dostum. Ve beşinci aşamadayız arkadaşlar. Final aşamasındayız. Of güzel, beşinci aşama en zor arkadaşlar. Şu an harita hızlar en zorundayız güzel. Abi çok hızlı lan. Burada zıplama arkadaşlar. Eski arkadaşlar internet yokken bize şey oyunlar vardı böyle aşağıda. Bir neydi? Aslan mıydı, Mayıslan mıydı? Aa, hayır. Oyun ismini unuttum. Hop dostum zıpla eğil. Abi ben çok iyi gidiyorum yalnız ama hiç checkpoint yok, o sıkıntı. Checkpointsiz ne yapacağım? Abo checkpointsiz bir şey yapamam. Dostum dikkat dikkat. Ceza zıpla hadi. Abi çok iyi gidiyoruz ama checkpoint lazım. Artık checkpoint ver ya. Oğlum bu goril kafalar beni mi izliyor lan? Oğlum başka işiniz gücünüz yok. Beni mi izliyorsunuz? Goril kafalar. Kafa goriller. Hop eğil zıpla eğil zıpla eğil zıpla zıpla eğil. Ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamadım. Abi harika. Ve final. Arkadaşlar patrona ulaştık. Oley. Evet arkadaşlar şu anda tam boss'un oradayız arkadaşlar. Boss'a ulaştık. Oha ne yapıyorsunuz lan? Oha bak bak bak. Herkes savaşıyor. Arkadaşlar herkes şu an şu dev goril kafayla savaşıyor. Abi ama hepsini öldürecekler ha. Benim şu an arkadaşlar amacım beşinci aşamaya geçip şu an boss'a ulaştık. Boss'u da yenersen tamam. Bizimkiler yeniyor aslında. Ben gerek yok. Şöyle gideyim. Aa ben ne vardı lan? Güzel roket aldık. Gel sık şuna. Sık dostum sık sık şuna, kafaları roketleri sık harika. Sık dostum sık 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 sık. Harika iyi vuruyoruz. Abi bize bir şey bir şeyler atıyorsun ha dikkat. Sık dostum. Sık sık abo gelme gelme. Abi şu an güzel. Canı şu an yüzde otuzlarda arkadaşlar, yüzde otuzlara kaldı. Harika harika dostum. Oba aşağı zıpla. Hadi. Şu an tam ağzının ortasına çekiyorum. Harika. Dev boss geliyor. Lan dev boss benim peşime düştü. Hayır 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 ateş etme. Oha. Gel buraya dev boss. Oha şu gorilin kafasına baksana. Lan hadi, hadi doksan dokuz can kaldı. Hadi dostum yaparız. Allah peşimden geliyor. Hayır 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 seni, seni yeneceğim. Seni yeneceğim dostum. Hop aa bir şey atıştı. Oha. Oha hadi güzel yetmiş dokuzda hadi. Şu an çok iyi arkadaşlar. Çok iyi saldırıyoruz. Öldüreceğiz galiba. Hadi abi hadi. Saldırın. Ölmeyin abi ölmeyin. Ne yapıyorsun? Nasıl ölüyorsunuz anlamıyorum ya. Kaçın kaçın kaç kaç. Ben hepsini tutturamam arkadaşlar. Iskalarım. Gerçi koskoca kafa bunu nasıl ıskalayabilirim ki? Ancak salak bunu ıskalar. Salak değilim.
Oha kafa nereye gitti? Oha uçtu lan kafa. Ya, ıskaladım lan, ilk defa kafayı ıskaladım. Harika tamam, sık güzel, kırk üç canlı arkadaşlar. Lan çık, atlıyor şimdi bir yerlere. Abo hadi dostum yaparız. Ben çok kafaları sık sık kafaya. Zıplamadan sık. Ben çok iyi. yirmi canı kaldı arkadaşlar. Son yirmi canlıyız, harika. Of, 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 kaç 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 hadi hadi dostum. Hadi yapacağız arkadaşlar, on canı kaldı. on canı kaldı arkadaşlar, harika. Harika gidiyor. üç, iki, bir. Ve of, boss yendik. Vallahi billahi boss yendik. Oley. Arkadaşlar şey, ödüller rozetini arkadaşlar boss modu, boss ödülünü aldım. Şikayet ben sana ateş edeceğim. Hop ateş ettim bak. Canı gidiyor mu lan? Yok. Lan lan daha mı lan bir kez daha boss geldi. Allah. Arkadaşlar kaçtım. Görmüş olduğunuz arkadaşlar boss'u da yenmeyi başardık. Sizler de videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu beş aşamalı goril haritasını yenmeyi başardım. Daha fazla böyle harita istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.